Tanju Özcan ne diyor?
Evet.
Pazartesi günü Ankara Asliye Hukuk Mahkemesi mutlak butlan kararı verdi. C H P çağrı heyeti kayyum atar ise bunun adı C H P yargı eliyle yapılmış siyasi bir darbe olur. Böyle bir karara sözde masum gerekçeler ile katkı sunanlara darbeci olur. Hiçbir C H P'li de bu darbecileri hoş karşılamaz. Bugünden uyarıyorum.
Bugünden uyarıyorum.
Kendisi...
Bana gene koltuk attırmayın.
Ay, bugünden uyarıyorum, bana gene koltuk attırmayın.
Değil mi?
Ne olmuştu? Koltuk atmıştı C H P Genel Merkezi'nin önünde.
Koltuk. Evet, evet.
İhraç edilmiş. Şimdi bu adam Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu ihraç edin diyor. Yani karın ağrısı var. Söylenen şey şu. Ya arkadaş, bir tane akademisyen denilen, yani ismini zikretmiyorum, zibidinin biri çıktı. Yani biz yapmadık, biz bu kadar eleştirdik, hakaret etmedik kardeşim. Çıktı adama dedi senin yüzüne tükürürüm dedi. Efendim Kars İl Başkanı C H P'li e, çıkıp diyor ki efendim maşa diyor.
Maşa. Bir maşa. Bu parti on üç yıl boyunca hiçbir başarı gösteremeyen bir maşaya teslim edilmeyecek.
Özetle
Vay be.
şimdi ben bu Onur'la ilgili, Onur Uludaşdemir'le ilgili ben bir ifade kullanayım. Çok ya bildiğim bir konuyu aktarayım, sonra öbür konuya geç. Yani çok delikanlılık yapıyorsun ya Onur Uludaşdemir. Kemal Kılıçdaroğlu'na maşa diyorsun ya. Hani Kağızman'da senin ilçe başkanı, senin uhdende olan bir ilçe başkanı kadın adaya zorbalık yaparken o kadın aday sana geldi, anlattı mevzuları. Mesela o ilçe başkanı zorbalık yapmasına rağmen o kadına sahip çıkma, çıkmak yerine neden zorbalık yapan ilçe başkanına sahip çıktın, onunla kol kola girdin? Dahası var da önce bu soruya bir cevap ver, ben daha sonra sana gerekli bilgileri vereceğim. Şimdi yani Kars İl Başkanı'nın derhal kapının önüne konulması gerekmiyor mu Gaffar Yakınca? Kim olursa olsun.
Ya parti disiplini nasıl çalışır bilemem ama yani eski genel başkana maşa diye hakaret ettiğinizde bilmiyorum bir yaptırım var mı? Ya şöyle <clears throat> bu bir kampanya. Yani Kılıçdaroğlu'na yönelik bir işte sindirme, itibarsızlaştırma kampanyası. Neden? Hani ola ki şu söylenen karar çıkarsa e, Kemal Bey tekrar gelip o koltuğa oturmasın. Çünkü neyi biliyoruz biz?
Bu isyan e, tweetlerini ekrana getirelim arkadaşlar.
Mahallelerden, mahallelerden itibaren, mahallelerden itibaren kongreler, ilçelerden itibaren kongreler yapılacak.
Kendi ekibini kuracak özetle.
Ne kurar bilmiyorum ama yani bu adamlara pek yer kalmayabilir yani.
Evet.